Oyun kurduğundan herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere adı uzun olduğu için Horseless Headless Horseman'ın kelle alıcısını yapacağız. Öncelikle bunun için arkadaşlar Team Fortress 2'de premium olmanız lazım. Yani mağazadan bir şey almanız lazım. Ondan sonra da arkadaşlar size gerekli olan malzemeler olağan dışı lanetli hurda metal arkadaşlar. Bunu nasıl bulabilirsiniz? Bunu Cadılar Bayramı'nda Horseless Headless'ın işte bu, böyle bir şey işte bu şeyi kafasında bal kabağı var. Onu öldürürseniz arkadaşlar bu size geliyor. Eğer uğraşamam edemem diyorsanız da bunun hilesi de var. Achievement Manager mı öyle bir şeydi. Benim videom var arkadaşlar, onu çektim. Unutmasam eğer aşağıya linkini atarım. O Achievement Manager'ı indirirsiniz. Oradan da aktifleştirdiğinizde açılıyor. İşte bu olan dışı hurda metal sizin envanterinize geliyor. Hile yani kısacası. Uğraşamam diyorsunuz, böyle o hileyi de kullanabilirsiniz. Ve size gerekli olanlar iki tane saflaştırılmış metal, olağan dışı hurda metal ve İskoç kelle keseri. Hadi yapalım bakalım arkadaşlar. Şimdi ben de heyecanlıyım. İki tane. Bunlar zor yapılıyor çünkü. Şuradan eğer gözükmüyorsa hurda metal arkadaşlar, şuradan özel niteliğe sahip eşyaları sakla diyor. Bunu kaldırıp koyun ve İskoç kelle keseri. Hadi bakalım işle. Evet, işledik arkadaşlar. Gördüğünüz gibi olağan dışı Horseless Headless Horseman'ın kelle alıcısı. Kim tarafından işlendiği de var. Rastgele kırtılmış falan filan yok. Ama arkadaşlar bunu kesinlikle takas edemiyorsunuz. Onu söyleyeyim. Evet. Demoman ekipmanını açalım. Şöyle buradan İskoç olsan. Bunu arkadaşlar değiştirdiğimizde gördüğünüz gibi bunu elde ediyoruz. Evet arkadaşlar, beni dinlediğiniz ve izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.